Herkese merhabalar, selamlar ve saygılar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Ve bugünkü konumuz menemen olayı. Bu menemene biz de giriştik ve her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır dedik ve herkesin kendine göre bir menemen yiyişi vardır diyelim. Bu sürekli böyle konu oluyor, soğanlı mı soğansız mı şeklinde. Ama bence en güzeli soğanlı olur diyoruz ve kendi tarifime geçiyorum. Böyle büyükçe bir soğan doğradım. Ve ben eğer mevsimindeysek biber de çok seviyorum. Biber de çok güzel oluyor. Ve Bursa domatesi 10 numara zaten. Ve Bursa'nın da son artık aldım ve bitti yani. Bitmeden bir menemen videosu çekeyim dedim. Aslında diğer domatesler de çok güzel oluyor ama bence bu Bursa domatesi daha güzel oluyor. Diğerleri böyle sulu sulu oluyor ve ben menemende böyle sulu sulu çok kötü. Görüntüsü de çok kötü, tadı da çok kötü oluyor. Böyle özlü özlü pişmesi gerekiyor. Kısacası bu. Şimdi soğanlarımı bir güzel kavurdum. Biberlerimle beraber. Şimdi 3-4 tane domates doğradım. Orta boy şeklinde. Biz bunu 3 kişi yiyeceğiz. Şimdi ilk başta böyle çabucak olsun diye ben öyle 2-3 karıştırarak kapağını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi böyle daha hızlı oluyor ve çok çabuk özleşiyor. Ben böyle minnacık gördüğünüz gibi bir salça ekledim. Biber salçası böyle daha bir aromatik tat veriyor. Bence öyle denin. Hani yemek gibi olur falan diye düşünüyorsunuz ama çok minik, minnacık, sadece kırmızı biber tadında gibi bir şey. Şimdi baharatlarımı ekledim. Karabiber, kırmızı biber ve olmazsa olmaz kekik ekliyorum ben. O da böyle hafif bir aromatik tat veriyor. Ve eğer küçük çocuk yemeyecekse birazcık pul biber ekleyin. Böyle minik arkadan acımtırak bir tat gelince enfes oluyor. Bu şekilde özleşene kadar pişirdim.
Yani gördüğünüz gibi böyle sulu sulu değil de böyle daha tok, iyice pişti artık. Ve şimdi yumurta kırıyorum. Dediğim gibi biz 3 kişiyiz. 2 tane yumurta kırdım. Canınız nasıl isterse, isterseniz bir tane kırın. O size kalmış bu saatten sonra. Ve bir güzel karıştırıp pişiriyoruz. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi alırım. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hafta sonu yenilebilecek en güzel kahvaltılıklardan birini yaptık. Afiyet olsun efendim. Tabii çayımızı da koyuyoruz. Ve şöyle bir güzel ekmeği bandırıyoruz. Herkese afiyet olsun. Peki siz de yorumlarda söylerseniz çok sevinirim. Soğanlı mı, soğansız mı? Afiyet olsun efendim. Görüşmek üzere.